Bu görmüş olduğunuz ürün yüzyıllardır yöre halkı tarafından yetiştiriliyor. Ürün rağbet görmesiyle çiftçilerin yüzünü güldürmeye devam ediyor. Bu ürün hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Bu görmüş olduğunuz ağacın meyvesi sadece lezzetli olmakla değil, sindirime de iyi gelmesiyle ünlüdür.
Sadece bu bölgede yetişiyor galiba.
Vallahi hası bu bölgede yetişiyor. Son zamanlarda buradan götürülen fidelerle başka bölgelerde de yetiştirildiği haberlerini almaya başladık.
Peki bunun bir sakıncası var mı?
Onlar ne buradaki tadı ne de şifayı verir. Çünkü yüzyıllardır buranın toprağıyla, iklimiyle yoğrulmuş. Yani hası da özü de burada.
Çaylar hazır. Oh, mis gibi Karadeniz tadında.
Dedelerimiz bu topraklara ta kuşaklar
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
öncesi gelmişler. Gelir gelmez de bu ilk fidanları dikmişler.
Hiçbir çay bunun yerini tutamaz.
Siz deyin yüz, ben deyin yüz elli yıl.
Değil mi?
Bakın o zamandan beri bu ürün burada yetişiyor. Buradaki havanın, suyun, toprağın her şeyini almışlar.
Ne izliyorsun sen öyle dikkatli dikkatli?
Ha, bir de hastalıklara karşı direnç geliştirmişler.
Neydi şu bitki? Annem de bahsediyordu şifa diye. Onun haberi.
Hmm.
Şimdi biz bunun coğrafi işaretlenmesi için ilgili yerlere başvurumuzu yaptık. Bekliyoruz.
Coğrafi işaretleme.
İnşallah en kısa sürede bize dönüş yapacaklar.
O da ne ya?
Coğrafi işaretleme nedir acaba?
Valla önceleri biz de bilmiyorduk.
Hah, sipariş de geldi.
Sonradan öğrendik. İyi ki de öğrenmişiz. Şöyle diyeyim, e, buraya özgü ünü ve diğer bazı özellikleri nedeniyle bu bölgeyle kaynaşmış ürünler. Yani belirgin bir niteliği, ünü veya diğer özellikleri itibariyle bulunduğu yöreyle, bölgeyle, hatta ülkeyle özdeşleşmiş ürünleri göstermek
Tatlılar geldi. Çayla harika gidecek şimdi. Kaçırdım bu arada ben. Neymiş coğrafi işaretleme?
Hmm, şöyle anlatayım.
için yapılan işaretlenmeymiş. Mesela bizim ürünün en önemli
Mesela Finike portakalı.
Hmm.
özelliği enfes tadı, iriliği, tane sayısı ve tabii ki de derde deva olması.
O yöreye özgü ya. Onu sadece orada yetiştirebiliyorsun. Çünkü oranın özelliklerini taşıyor.
Aa, buna coğrafi işaretleme mi deniyormuş?
Ha, bir şey daha. Bunlar menşe adı ve mehreç işareti diye ikiye ayrılıyormuş.
E ne işe yarıyor peki?
Peki bu belgeyi almanın ne gibi bir önemi bulunuyor?
Bir kere coğrafi e, işaret tescili sadece bir üreticinin değil, tescili yapılmış bölgedeki tüm üretici ve pazarlamacıların haklarını korur.
Önemli bir özellik.
Bu sayede yerel özelliğinden dolayı üne kavuşmuş bu ürünü koruyabileceğiz.
Böylece tüketiciler bu adla satılan ürünü bilerek ve güvenerek alabilecekler.
Tabii niye? Rüştünü ispat etmiş olacak çünkü. Alanda, satan da, üreten de buna göre hareket edecek.
Aynı bizim yörenin çayı gibi.
Öyle isteyen istediği isimle sahte ürün satamayacak.
Hmm.
Düşünsenize, tüketici Amasya elması almak istiyor ama başka elmayı Amasya elması diye satıyorsunuz.
Oh, mis gibi.
Son olarak şunu diyeyim. Markalaşacağımız için bu ürünü daha rahat satabileceğiz. E, tüketici de burada yetişen ürünün kaliteli, sağlıklı, lezzetli olduğunu bilecek, güven duyacak yani.
Teşekkür ederiz. Tüm üreticileri coğrafi işaretleme konusunda duyarlı olmaya çağırıyoruz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hadi şu tatlılarımızı keyifle yiyelim artık.
Aa, tomurcuklanmış bu.
Evet, yerini çok sevdi o.
Geçen yıl meyvesinden vermiştin bana, hatırladın mı?
Tabii canım, hatırlamaz mıyım? Kurutup vermiştim hatta. Mide ağrın içinde değil mi?
Evet, çayını demleyip içmiştim. Şıp diye de kesmişti ağrımı.
Bittiyse bu sene de verebilirim.
İyisi mi biz işi kökünden halledelim.
Nasıl yani?
Sen bana bundan bir dal ver, ben de yetiştireyim.
Hmm. Senin ev kuzey cephedeydi değil mi?
Evet.
Tatlım tabii al götür ama olmaz bu orada. <laughs> Ya bu bitki çok ışık ister.
Olmaz mı?
Yani öyle her yerde kolay kolay yetişmez. Yetişse de buradaki gibi olmaz.
Niye yetişmesin ki?
Yani şu içtiğimiz çay her yerde yetişiyor mu?
Coğrafi işaretleme diyorsun yani.
Evet, aynen öyle diyorum. <laughs>